Denizli'nin ilk halk ekmek fabrikasına. Çok değerli hemşerilerim, bugün bizler de bu heyecanı yaşıyoruz. Biliyorsunuz halk ekmeği yaklaşık 2,5 yıldır yapıyoruz. Ama baktık ki bu iş böyle olmayacak. O dönemde bize destek olan fırıncılarımız da yanımızda. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum bu arada. Kendimiz üretmemiz gerekiyor dedik. Çünkü bize emanet ettiğiniz bütçeyi bizler doğru kullanmamız gerektiğini biliyoruz. Bu anlamda hem tasarruf etmek adına hem de daha kaliteli hijyen ürünleri size sunmak adına bugün bu halk ekmek fabrikamızı hep birlikte açacağız. Tamamen hijyen kurallarına uygun hem sofralık ekmeğimizi hem rol ekmeğimizi, simit, poğaça, unlu mamuller, yaş pasta, kuru pasta, kurabiye gibi bütün ürünlerin üretilebileceği halk ekmek fabrikasını bugün açıyoruz sevgili hemşehrilerim. Aynı zamanda çok önemli bir konu. Çölyak Derneğimizden gelen teklifler üzerine ve çölyak hastalarının glutensiz ürünlere ulaşmasının çok zor olduğu ve maliyetli pahalı olduğu bugünlerde, maliyetlerin arttığı bugünlerde sevgili hemşerilerim, işte burada çölyak hastaları ve glutene alerjisi olan hemşerilerimiz için de bu fabrikada ürünlerimiz üretilecek ve söz veriyorum çok düşük maliyetle halk marketlerimizde, çok yakın zamanda halk marketimizi açıyoruz Sıra Kapılar mahallemizde, halk marketimizde çölyaklı hastalarımız da ürünleriyle ulaşacak. Yine fabrikamız çok büyük. Yaklaşık 3600 metrekare kapalı alanı var sevgili hemşerilerim. Burada tamamen birbirinden bağımsız bütün hijyen koşullarına uygun halk et açtık biliyorsunuz çok kısa bir zamanda. O da çok güzel gidiyor sizlerin teveccühleriyle. Halk et parçalama ünitemizi de birlikte birazdan burada açacağız. Biz 50 mahallemiz var. Halk ekmek büfelerimizi ekonomik ve sosyal duruma göre yerleştiriyoruz teker teker. Bugün itibariyle Merkez Efendimiz'de 28 halk ekmek büfemiz satış yapmakta. Günlük ortalama 18 bin ekmeği Merkez Efendili hemşerilerimizle buluşturuyoruz.
Geçen kısa, hem bunları, bu rakamların hepsi çok kısa vadede, bir yıllık bir vadeden bahsediyorum. Ve çok kısa bir zamanda bu 18 bin ekmekle Merkezefendili hemşehrilerimizi 8 milyon 320 bin TL'lik aylık katkıda bulunmuş olmaktayız sevgili hemşehrilerim. Yarından itibaren kapasitemizi, dedim ya, günlük 18 bin ekmek çıkarıyoruz. Yarından itibaren bu fabrikada günlük 25 bin ekmeği çıkarmaya başlayacağız. Hayırlı olsun. Ve 25 binlik ekmek dağıtımıyla birlikte Merkez Efendilerin cebine tam 32 milyon lira para yanlarına kalacak. Fabrikamızın şehir merkezinden uzak olması ve bu bölgenin biraz daha üstü olup yapısal olarak da zeminin sağlam olmasıyla birlikte Allah korusun olağanüstü bir felakette, bir deprem anında, bir yangın anında da bu fabrikamız üretime devam edecek. Ne yolları kapanabileceği bir alan var, ne göçük altında kalabileceği bir alan var. Bunu düşünerekten de, yani olağanüstü felaketlerde de sizlere destek olmak amacıyla da fabrikamızın yerini o şekilde belirledik.
Büyükşehir Belediye Başkanımızın başkanlığında bütün belediye başkanlarını bir kardeş, bir arkadaş, bir çalışma ordusu gibi hiçbir şekilde kıskanmadan hizmetlerimizi halka dönük çalışmalar yapılıyor. Bu halka dönük çalışmalar bir yıl içinde halktan almış olduğumuz mesajları biz kamuoyu yoklamalarında görüyoruz. Bu konudaki halkın teveccühünü, halkın desteğini de teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki yıllar Türkiye'de ve Denizli'de, Ege'de, Denizli'nin ne kadar etkin bir çalışmayla insanların mutlu olabileceğini göstereceğiz. Bu çalışmalar hem insan odaklı hem de insanın yaşamıyla ile kentin modern bir kent olma konusunda, kültür kenti olması konusunda ciddi anlamda çalışmalarımız var. Büyükşehir Belediyesi'nin bütün ekipleri, Genel Sekreterimizin başkanlığındaki daire başkanlarımız ve ekibimiz bu konudaki projelerle birlikte önümüzdeki dönemde insanlarımızın daha mutlu olabileceği her türlü çalışmalar yapılıyor, yapılacaktır. Çünkü Denizli halkı buna layıktır. Ve bu başarılardan dolayı tebrik ediyorum.
Bütün ekipte emeği geçenlere teşekkürlerimi sunuyorum, saygılarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Bir saniye efendim.
Ablacığım, kameralar Oturabilir miyiz?
Hazır mıyız? Arkadaşlar, sizler de sahneden inebilirsiniz isterseniz. Teşekkür ederim. Denizli'nin ilk halk ekmek fabrikası Denizli'mize hayırlı uğurlu olsun efendim.
Başkanım, buradayız.
Geri gelelim isterseniz.
Biraz
Gezerken hazırlamış oluyoruz.
Gram rol ekmek. Hiç el değmeden paketleniyor. Aynen. Arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.